Selam dostlar, ben Can. Bugün size arkadaşlar oturduğunuz yerden Bitcoin kasmaya göstereceğim arkadaşlar. Oturduğunuz yerden yani hiçbir şey yapmadan. Arkadaşlar ben bunu yani ciddi anlamda kesin geliyor. Kesin Bitcoin yani kesin. Bilgisayarınızın sadece işlemcinden yiyor yani, işlemciden yiyor demeyeyim, kullanıyor diyeyim. Yani işlemcinizi bir müddet kullanıyor. Ona göre Bitcoin kasıyor işte arkadaşlar. İşte bak ben daha azıcık açmama rağmen 3000'de kasıyor. Ya şu an bir de video ne çekiyorum o yüzden. Hani bakayım bak, hatta işlemcim ne kadar kullanıyor. %55 daha açmadım. Ben video izlerken arkada video izliyorum. Netflix'ten işte YouTube'dan video ne izliyorum arkadaşlar. Açıyorum sonuna kadar 4000'de neyi kasıyor. Yani şu kadar kastım, 3 günde kastım. Hiç öyle 7/24 aç dedi. İşte günde 3-4 saat ne öyle açık bırakıyorum. İşte arkada video izlerken filan ne böyle kasıyor kendine, kendi kendine. Yani sorun olmuyor benim için. Yani yapmanız gereken hiçbir şey de değil. Tarayıcı var işte CryptoTab diye. Oradan işte arkadaşlar sadece indiriyorsunuz bu uygulamayı. Ondan sonra rahat rahat kasıyorsunuz. Yani yapabileceğiniz başka bir şey yok. Çok kullanışlı bir uygulama. Yani tavsiye ederim arkadaşlar. Yani güzel. Ben seviyorum. Yani anlatabileceğim pek bir şey de yok bunda uygulamada. Yani bunun millet sağ solu sol sağ anlatıyor. Yok böyle şey yapın. Yani kendiniz kalsın. Ha, bir başkasını önerirseniz daha fazla kazanıyorsunuz. Yani fazla derken daha bak mesela ben bu kadar kazanmışım. 7 kişi neyi davet etmişim? 7'sinin sadece bir kişi aktif olarak kullanıyor. O da bizim bir arkadaş sağ olsun. Yani o da kasıyor. Yani bu kullanışlı bir şey yani. Sıkıntı yok. Rahat rahat kullanın. Yani elektrikten de öyle fazla yemiyor. Yani size bağlı kalmış bir şey. 7/24 açıkta bırakabilirsiniz isterseniz. Yani bunun telefon uygulaması da var. Yani anlatabileceğim başka bir şey yok. Yani bakın bu davet etme şeyleri var işte. Böyle şu kadar davet edersen şöyle olur böyle olur falan filan biraz. Bunlar uydurma. Siz kendinize bakın arkadaşlar. Yani yapacağınız başka bir şey işlem yok. Kendiniz rahat rahat kasın. Mis. Yani anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Daha fazla böyle para kazanma videosu istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için. İyi günler.